Evet arkadaşlar, ben Bahadır, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mirsat kardeşim, ev arkadaşım, Solmaz abla, Parçalı, Alas ve Soner ve Amatör Şef klan arkadaşlarımla birlikte düşürdüğümüz slot taşlarını kırdıracağız. Umarım güzel bir drop alırız. Bir Flame Ring, işte Foverin, Avedon gibi droplar alırız. Hadi hayırlısı bakalım, başlıyorum. DC Flash'ım da %100. Başladık arkadaşlar. Shell. Bam. Evet arkadaşlar, Flame Ring'i aldık ilk de. Delirecek şu anda, hiçbirinin haberi yok. <laughs> Evet. Hiçbirinin haberi yok. Sakin olun. Deliriyorlar şu anda, aşağıdan duymuyorlar. Hadi evet. Mirage geldi. Olsun arkadaşlar, Flame Ring'i aldık daha ilkten. Çok mutluyuz. Çok güzel. Bir tane daha ver. 3 tane versin artı bir yapalım. 3 tane versin artı bir yapalım. Nightmare Crystal. Neyse aslında çöpleri de çökeceğim. Flame Ring'i aldık zaten. Çok güzel. Bam. Shard arkadaşlar güzel. Atsın ya. Shard Raptor, FR falan atsın yani. Evet, Iron Impact. Nightmare Crystal. Shard bir tane daha. Kendi taşımı kırdırsam atmaz arkadaşlar Flaming. Iron Wolf. Shell. Şu anda arkadaşlar merakla bekliyor aşağıda. Shell daha 13 taşımız var arkadaşlar. Bir unique daha mutlaka alırız diye düşünüyorum. Helenit çok güzel arkadaşlar. Atsın, patlatsın. Şu anda çıldırıyorlar aşağıda büyük ihtimalle. Shell. Evet arkadaşlar. Shell yine. 10 tane kaldı. Bir emir. Hadi Beşel geldi arkadaşlar. Evet, slot. Bıraktık. Bir MS daha geldi. Bir tane daha unique alırız. Adım gibi eminim. Michel. Bakalım slot. Evet, şu üstümüzü boşaltalım. Şurada kim var? Verebileceğim. Soner'e verelim üstümüzdekileri. Seçemiyoruz. Hemen üstü trade yapıp vereyim. Delirdiler arkadaşlar. Şunları şöyle vereyim. FR'yi koymayacağım. 6 oldu mu? Bir tane daha koyacağım. Evet, bekliyoruz. Trade'i kabul etsin. Üstümüze yer açılsın.
Evet arkadaşlar 5 başlıyoruz. Hadi bakalım. Bam. Shell. Bugün shell'lerden çok çekeceğiz. Ama olsun arkadaşlar, çok güzel oldu yani. Daha 4 tane var, belki bir FR'de alırız. Nightmare attı. Bakalım. Nightmare'da. Evet, son 3'te birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü almam gerekiyor. Bir emir almam gerekiyor en kötü. Bıraktım arkadaşlar. Nightmare Crystal. Evet arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Shell ve son taşı kırdırıyorum. Hadi bir tane Unique at be. Bir tane daha Unique at. Bıraktım. Raptor çok güzel arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu tip videolar istiyorsanız da yorum yapın arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz tekrardan.